Baba Tepegöz beni salıncaktan düşürdü.
Allah Allah ya. Orada ne oluyor öyle? Ha, Tepegöz, sen benim çocuğumu nasıl düşürürsün lan?
King Kong, her şeyi açıklayabilirim. Lütfen bak, yanlış anladın. İsteyerek yapmadım.
Tepegöz, ne kadar yalvarırsan yalvar. Şimdi seni öldüreceğim. Gel buraya. Evet, işte şimdi görürsün.
King Kong dur bak, sakın yapma, yere düşeceğiz. Hayır, sakın yapma.
Az sonra.
La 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 la. Ne yapıyor ya bu Tepegöz abi?
Yaşasın be, yaşasın. Dünyanın en mutlu insanıyım.
Allah Allah ya, korkmaya başladım. Fazla mutlu olduğu için umarım bana zarar vermez.
Gelmesin le gelmesin. Bir daha geri gelmesin. <laughs> Ağacı da kırdım ha.
Ya Tepegöz abi ne yapıyorsun?
Ben bu aşktan ümit kestim.
Düşeceğim. Ya ne yapıyorsun?
Ölsem mezarıma gelmesin.
Ne yaptın ya?
Oğlum ağacı da sağlam vurdum ha.
Of düştüm. Aa, oh, belim, bacağım, kolum.
<laughs> Allah Allah ya, bu ses de neydi ha?
Ya Tepegöz abi ne yaptın ya?
Bebek King Kong. Ya bebek King Kong, vallahi kusura bakma, seni ağaçta göremedim ya.
Baba, baba yardım et.
Lütfen kusura bakma ya, lütfen babana seslenme, ben sana yardım ederim, babana seslenirsen beni döver.
Tamamdır, işlerimi de halletmişken. Allah Allah, bizim çocuk yerde ya Tepegöz.
Ne yaptın lan çocuğuma? Abi vallahi çocuğuna bir şey yapmadım ya. Vallahi bak.
Baba Tepegöz abi yüzünden ağaçtan düştüm. Her yerim ağrıyor. Döv onu.
Ulan Tepegöz, seni doğduğuna pişman edeceğim. Gel buraya lan, kaçma.
Ya bak vallahi bilerek olmadı ya.
Gel. Ulan seni yakalasam var ya bitireceğim seni.
Lütfen beni dövme lütfen.
Gel buraya.
Kaç Tepegöz kaç.
Oğlum iyi misin? Umarım bir şeyin yoktur canım oğlum. Lütfen oğlum, lütfen benimle konuş, tamam mı? Lütfen beni yalnız bırakma bu hayatta. Canım benim, canımın içi.
Baba her yerim ağrıyor baba. Her yerim uf oldu baba. Lütfen Tepegöz'ü döv, öldür, yok et baba.
Of ya, fazla sevinçten ne yaptığımı anlamadım. Çok fazla sevindiğim için gittim bebek King Kong'un ağacına vurdum. Düştü ya. Of of.
Baba şimdi hemen git ve bizim intikamımızı al, tamam mı? Tepegöz'ü sağ bırakma.
Canım oğlum, lütfen benimle konuş, tamam mı?
<laughs>
Lütfen hayata dön. Lütfen bir tanem, lütfen.
Ya baba sen beni anlamıyor musun ya? Git diyorum Tepegöz abi, döv döv. <laughs>
Kusura bakma canım oğlum, sesini duyamadım çünkü gözüm döndü. Şimdi gideceğim ve Tepegöz'ü mahvedeceğim.
Allah, şimdi ne yapacağım ben ya? Gerçekten gözü döndü bunun.
Ulan Tepegöz, sen beni tanımamışsın. Ben ormanların kralıyım lan. Kaçma, gel buraya. Sana kaçma dedim Tepegöz, sakın.
Ben ormanların kralıyım. Senin gibi bin tanesini yok ettim ben.
Bak her şeyi anlatabilirim King Kong.
Kaçma, gel buraya, gel.
Lütfen bak her şeyi yanlışlıkla oldu. İsteyerek
Of be
<laughs>
yapmadım.
Tepegöz, of be. Bu bana yapılır mı ya? Ne güzel genceciktim. Daha oyun oynayacaktım.
Nereye kaçarsan kaç Tepegöz.
<laughs>
Seni her yerden bulurum ve her yerde döverim.
Of ya, hemen evime saklanmam lazım. Benim biricik babam koruyabilir beni.
Hazır mıyız canlarım benim? O zaman son 2, 3, 4. Vallahi arkadaşlar bizim köyde en çok bu şarkıyı dinlerdim. Şarkı ne biliyor musunuz? Şarkı bu arkadaşlar. Hoppa cuppa hoppa cuppa. Ben bu aşktan ümit kestim. <laughs> Canım benim. Ölsem mezarıma gelmesin. <laughs> Gelmesin, gelmesin. <laughs> Allah Allah.
Gelme King Kong, gelme lütfen gelme.
Ole oğlum, ne bu şiddet bu celal, ne olmuştur, bir şey mi oldu?
Evet baba, çok kötü bir şey oldu ya. Ben yanlışlıkla...
Tamamdır oğlum, devam etsene, yanlışlıkla bir şey mi yaptın?
Baba yanlışlıkla King Kong'un oğlu var ya, oğlunu ağaçtan düşürdüm.
Ola oğlum, ola oğlum sen ne yapmışsın ya? Ola bu yapılır mı? Şimdi King Kong ikimizi de öldürecek.
Ya baba Allah aşkına sen benim babamsın ya. Babalar oğullarını korur. Lütfen bizi koru lütfen.
Çık ulan o evden, çık. Sen benim oğlumu düşürdün ağaçtan, çık. Ben ormanların kralıyım lan. Tepegöz filan bana tırz gelir tırıs gider.
Duyuyorsun değil mi baba? Sesini duyuyorsun. Çok sinirli.
Tamamdır oğlum, çık bakayım, bundan konuşacağım ben.
Of ya, umarım King Kong babamı dövmez.
Ole umarım beni dövmez ya. Eğer döverse valla millete rezil olurum ha. Gel buraya baba Tepegöz, gel. Seninle de görüşeceğiz şimdi. Ola komşu nasılsındır, iyisindir, halın keyfin iyidir inşallah. Valla her şey çok iyiydi Tepegöz. Ama senin oğlun benim oğlumu ağaçtan düşürene kadar.
Ya King Kong vallahi bilerek yapmadım ya. Yanlışlıkla oldu. Lütfen beni affet.
Ola komşu, vallahi billahi çocuklar aralarında bir kavga etmiştir. Bunu büyütmeye gerek yok.
Yok.
Büyütmeye gerek yok mu? Ulan benim oğlum her şeyden değerli. Sizi var ya yok ederim ulan.
King Kong.
Doğru söylüyorsun. Benim oğlum da benim için değerlidir. Bunu büyütmeye gerek yok. Affet gitsin. Bak baba Tepegöz, sana son kez söylüyorum. Benim oğluma zarar vereni yaşatmam. Ama sizi affedip sadece döveceğim oğlunu. Ben ormanların kralıyım lan. Evet.
Allah Allah, telsizden galiba bir haber var. Hemen bakayım şöyle. Ha? King Kong ve Tepegöz kavga mı ediyor? Hemen helikopterle yükselip oraya gitmem lazım. Bebek Surat şehrini mahvedebilirler. İkisi de çok güçlü.
Bak King Kong, aramızda bunları çözebiliriz, tamam mı? Fazla sinirlenme.
Of ya, bir mucize olsa da buradan kaçsam, yoksa bu beni dövecek.
Tamamdır, şu anda şehre doğru gidiyorum. Umarım fazla büyümemiştir kavga.
Bak baba Tepegöz, oğlunun canını acıtmayacağım. Sadece bir iki tokat atacağım. Ha? Bu helikopter sesi de ne böyle?
Tamamdır, şu anda King Kong ve Baba Tepegöz'ü tartışırken görüyorum. Sesleri buraya kadar geliyor.
Ulan vallahi Allah yüzümüze gülmüştür ya. Şu anda King Kong'un dikkati takılacak ve Tepegöz kaçacak. Senin oğlunu mahvedeceğim baba Tepegöz. Hadi çık dışarı. Of ya, bu helikopter sesi de ne böyle? Helikopter defol git buradan. Özel bir işimiz var bizim.
Şimdi tam zamanı. Eğer şimdi kaçarsam kurtulurum. Eğer kaçamazsam beni döver.
Ya kardeşim, helikopteri süren git buradan ya.
Ola Tepegöz hadi ya, hadi arkadan çık buradan kaç, bak tam sırası, ben de seni kurtaramam oğlum.
Özel bir işimiz var diyorum size. Şöyle ses çıkarmadan kaçayım hemen. Tamamdır.
Kaç kaç kaç. Kaç Tepegöz kaç, kurtar kendini.
He, arkadaki o ses de neydi lan?
Hemen canımı kurtarmam lazım ya.
Bir şey mi oldu?
İyi kaçtım valla.
Oğlum seni bitirdim ben. Demek beni kandırırsınız ha? Ola oğlum kaç, kendini kurtar. Allah'ım inşallah benim oğlanı dövmez ya. Sen benim oğlanı koru. Ama bizim Tepegöz de güçlüdür yani. Eğer King Kong ona yumruk atarsa bizim oğlan da atar. Ulan galiba tuvaletim gelmiştir. Gideyim de tuvaletimi yapayım ha.
Bak dur King Kong, her şeyi açıklayabilirim, lütfen lütfen dur.
Oğlum beni durduramaz kimse. Seni burada var ya tokat manyağı yapacağım Tepegöz.
Bak King Kong, her şeyi açıklayabilirim, lütfen dur. Bilerek yapmadım, ben de çok mutlu olduğum için gözüm dönmüştü.
Umrumda değil Tepegöz. Sen benim çocuğumu ağaçtan düşürdüğün için ben de sana tokat atarak itibarını düşüreceğim.
Bak ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Eğer bana vurursan ben de sana vururum ha. Hiç acımam ona göre. Hodri meydan Bilocan. Pardon King Kongcan.
Vay vay vay, espri kabiliyetin de var. Şimdi bu yaptığın şakayı sana tokatla cevabını vereceğim. Ha? Ne oluyor lan?
Galiba şu anda ikimiz de ağır olduğumuz için burası çökecek ve yer altına gireceğiz. Hemen kaçmamız lazım.
Demek yer altına gideceğiz he? Benim işime gelir, orada seni kimse kurtaramaz. Seni orada bayağı bir döverim ben. Olsun Tepegöz, sen benim çocuğumu ağaçtan attığın için seni hemen yer altında da döveceğim.
Bak şaka maka bir yana King Kong, lütfen eğer oraya düşersek ikimiz de kurtulamayız bak. Sana yeraltı diyorum, orada çok kötü canavarlar olabilir.
Hiç kaçışın yok.
Şu anda düşüyoruz.
Ha? Ne oluyor?
Hayır Olamaz.
Hayır, hayır.
Hayır. Ah! Sana kaç defa dedim ben.
Of be, buraya niye düştük biz ya? Of. Ey Allah'ım, sen bize yardım et lütfen. Kimse yok mu?
Oha, şu anda kavgayı unuttu ya, ne güzel, benim de işime gelir ya. Hiç çaktırmayacağım. Kimse yok mu? Bizi kurtarın, King Kong'la burada mahsur kaldık.
Lütfen bizi kurtarın lütfen.
Aynen öyle, King Kong doğru söylüyor.
Size yalvarıyoruz lütfen, lütfen.
Bizi buradan hemen kurtarın.
Arkadaşlar herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu kanalın adı tabii ki de Bebek Surat.
Aynen öyle arkadaşlar. Bu kanalın adı Bebek Surat. Bu kanala abone olursanız ve videoların hepsini beğenirseniz ve yorum atarsanız bizi çok mutlu edersiniz.
Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim ya. Yeni kulaklık aldım. Kulaklığım nasıl? Marka bir kulaklık yani. Bayağı bir para verdim. Yorumlarınızı çok merak ediyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar şimdi beraber PUBG oynayacağız. Değil mi Deadpool Hüseyin?
Allah Allah ya, PUBG mi oynayacaktık Bebek Surat? Galiba şaşırdın.
Abi Brawl Stars oynayacaktık değil mi ya? Of, dilim sürçtü. Arkadaşlar Brawl Stars oynayacak mısınız? PUBG şu anda güncelleme getirmiş. <laughs>
Tamamdır Necdet, biraz daha sağa kaydır, bak sağa kaydır diyorum, sağa kaydır. Oğlum sola değil lan, sağa kaydır oğlum, anlamıyor musun lan, kıt mısın?
Ya abi tamam işte sağa kaydırıyorum. Pardon sola kaydırıyorum ya. Ben sağımı solumu tam bilmiyorum da özür dilerim abi, kusura bakmayın.
Allah arkadaşlar siz çalışa durun, ben de burada sinema filmi gibi inşaatı izleyeyim. <laughs>
Sen bize inşaat mı demek istiyorsun?
Sen bize inşaat mı dedin lan?
Ne demek lan bu?
Şaka yapıyorum beyler ya, şaka yapıyorum. <laughs> Hemen de alınıyorsunuz.
Bak oğlum arkada sarı ışık yanıyor. Çok fazla ağırlar, dikkatli olmamız lazım.
Abi daha ne yapayım ya? Çok güzel bir şekilde yukarı kaldırıyorum.
Şu anda var ya hepimiz düşebiliriz arkadaşlar. Ulan bunlar ne kadar çok ağırmış ya. Bir 10-20 ton var ha bunlar. Nasıl titriyor baksanıza.
Artık bizi yukarı çekin.
Tamamdır abi, artık yukarı çekiyorum.
Artık dayanamıyoruz.
Şu anda son gaz yukarı çekiyorum. Tamamdır.
Aynen öyle, aynen öyle.
Yavaş yavaş çıktılar bak. Hadi bakalım King Kong ve Tepegöz, gözünüz aydın.
Uyku tutmadı ya beni.
Vallahi kaç saattir uyumaya çalışıyorum ama bir uyuyamadım ya. Hiç uykum yok. Zaten yeni oyuncak almıştım. Aldığım oyuncak hep bu sandığın içinde. Şöyle çıkartayım. Arkadaşlar haydi kalkın ya uykudan. Baksanıza çok güzel oyuncak var. Oynayalım bununla.
Ya fakir zombi Allah aşkına yürü git işine ya.
Uykumuz var, sabah oynayız.
Bırakın beni, bırakın. Han han. İşte böyle motosiklet sürerim. Oba, işte böyle takla atarım.
Oğlum siz iyi misiniz?
Misiniz ya? Baksanıza elimde çok güzel bir oyuncak var. Oynayalım bununla. Hadi arkadaşlar.
Bak fakir zombi, sen benim kardeşimsin diye fazla laf yapmıyorum. İnsanları rahatsız etme. Hadi kardeşim uyu ya, sabah oynarız oyunu.
Tamam arkadaşlar, tamam anladım. Hepinizin uykusu var. O yüzden sabah oynarız. Şimdi gideceğim, bu oyuncağı yerine koyacağım. Şimdi gideyim bu oyuncağı yerine koyayım. Birazcık uykum geldi zaten ya. Ben de uyuyacağım.